Evet arkadaşlar, şimdi sizlere oyunu yapacağım. Şuraya girelim. Evet, şeyleri de yaparım bu arada. Burada ne yapıyorsak hesaplaşma görevleri bu sefer bakacağım. Sen bakmazlık yapmayacağım acaba. Yani evet, yeni görevler var. Değil mi? Tekrar oyna. Buradan bir peki şehir olarak yani hani öyle yani örneğin buralarda şurada şunu alalım böyle ya. İki sekiz kırk bir oldu. Tut tam ne? Tamam şunu olsun. Evet, başlıyoruz. Umarım güzel bir iş. Oldu. Güzel. Oo. Aa. Ne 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 ne. Kaç tane süre olmuş lan, direkt ölmezsin. Şurada abi kaç süre olmuş? Ben gözükmüyor neyse. Gel lan. Çekin. Neyse. Lan! Burada bir var. Öldürür mü? Bence öldürürüm. Hadi be. Geber lan. Geber bir lan. Lan oğlum. Lan oğlum geber. Lan geberdik. Geberdik. Lan yine mi geberdin? Gerizekalı. Abi bu tikte hep geberiyor lan. Bu sefer kime geberdi? Yine abi Brawl Stars'ta gibi oluyor. Siz de eğer Brawl Stars izlemediniz değil mi lan? Ben izledim de ama YouTube YouTube'da ondan değil. Aha bir tanesi de. Burada. Anne ne patlıyorlar? sekiz yük ne lan? Arkadaşlar
Ha?
bir şey yok anne.
Oyun mu oynuyorsun?
Anne ya.
Hani video çekecektin?
Anne.
Ben bir ver telefonu.
Dur dur ya. Senin yüzünden dur ya anne ya.
Kim aradı?
Senin yüzünden video çekemedim. Nasıl?
İyi tamam.
Yes.
Uyuz kafalı.
Arkadaşlar <laughs> annemle konuşma oldu da. Pardon. Özür borçluyum. Aa! Güzel olsun.
Ee, aa, yeni bir şey varmış burada bu arada. Ayı kapanı. Ayı kapanı ne anneciğim. Dur arkadaşlar. Dur. üç dakika oldu bile. Sen şurada kal canım. Lan dur arkadaşlar, bir şey yapacağım da. Şu anda ne olacak? Dur. Bir saniye. Bir olduğuna göre. Nasıl durdurulacak? Dur. He. Şimdi anladım arkadaşlar. Dur. Evet. Görevimizi diyelim. Son görevimizi. Oo, bizi geldi bu sefer. Sizi öldüreceğim oğlum. Aaaa! Lan yine mi? Ne olur. Orada arkadaşlar lan yayını geçti, size özür dilerim. Da yine geri zekalı gibi orada öldük. Evet. Güzel. Değil. <laughs> Dur. Dur kaç dakika olmuş? Kaç dakika olmuş lan? Ali dört dakika. Bir pro için, bir başlangıç prosu için iyi bir başlangıç. Hani arkadaşlar.